Bugün Mansur Yavaş hakkında biraz konuşmak istiyorum. Çünkü gerçekten bu konuda çok duygusal davrandığımızı düşünüyorum. Ve belediye seçimleri yaklaşıyor biliyorsunuz. Kendisi de tekrar Ankara'dan ikinci kez aday olacak. Karşısında da AK Parti'den Turgut Altınok aday, daha önce Keçiören Belediye Başkanlığı görevini yürüttü defalarca. Şunu düşünüyorum. Şimdi bizim Mansur Yavaş konusunda gerçekten önce milliyetçi kökenden olması sebebiyle CHP İYİ Parti ittifakı döneminde ciddi bir gönül bağımız da oluşmuş durumdaydı. Ancak bu genel seçimlerde bu gönül bağını aslında ondan büyük bir beklentiye girerek, sonuçta milliyetçi biri çıkmış, büyük başka bir partiden bile olsa Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olmuş, kazanmış ve şimdi halk tarafından, bütün toplum tarafından Cumhurbaşkanlığı görevine çağrıldığı bir dönemdi ve dolayısıyla biz de kendisine böyle bir misyon yükledik. Ben de yükleyenlerden biriydim. Ancak Mansur Yavaş bunu korkak diyebilirsiniz, yanlış yaptı diyebilirsiniz. Zor zamanda elini taşın altına koymadı, ülke bu hale gelmeyebilirdi, her geçen gün daha büyük problemlerle baş etmek zorunda kalmayabilirdik diyebilirsiniz. Aynı şeyleri ben de söylüyorum. Ancak şunu da biliyorum ki demek ki Mansur Yavaş hani buna göre kendince bazı sebeplerle bu topa girmedi. Biz istediğimiz kadar kızsak, şey yapsak da günün sonunda Mansur Yavaş bugün Cumhurbaşkanı adayı olmadı, belediye başkanı adayı olarak tekrar çıkmış durumda. Ona bu görevi vermemizdeki en büyük bence etmenlerden biri hem gerçekten dürüst bir belediyecilik misyonuna sahip olması, sosyal belediyeciliği oldukça yukarıya taşıyabilmesi, özellikle kamusal alanda farklı üretim tarzlarını deneyerek insanlara üretimin nasıl yapılacağını göstermesi, o tarz sistemler kurması ki Beypazarı'nda da zaten olduğu dönemde kazandığı ve belediye başkanlığını yürüttüğü dönemde zaten buna benzer çalışmaları vardı. Hem kadınlar hem gençler hem köyde yaşayan, kırsal alanlarda yaşayanlara çeşitli destekler bulunarak belediye başkanlığını güzel bir şekilde yürütmüştü. Ankara'da da zaten en güzel yaptığı şeylerden biri de bu. Biz hep alışmışız böyle çok büyük bir projesi olsun, bütün herkes onu görsün, bak işte Mansur Yavaş ya da işte bu belediye başkanı bunu yaptı vesaire gibi bir şey söyleyelim. Ama Mansur Yavaş'ın böyle bir belediyecilik anlayışı yok. Bunu zaten kendisi de çokça dile getiriyor. Bu tarz bir belediyecilik anlayışının dışında. Neyse biz sözün özüne gelelim. Bugüne kadar kendisine yüklediğimiz misyon aslında belki de kendisine bir büyük gelmişti. Ama görüyoruz ki belediyecilik anlayışında, belediyecilik konusunda gayet başarılı bir dönem yürüttü. Evet, çok büyük projeleri yok, çok büyük atılımları yok, eleştirilebilecek bazı yönleri var her belediye başkanının olduğu gibi.
Ama en azından şunu biliyoruz ki hakkımızı yedirmedi. Gelen yine halka döndü, halka hizmet olarak döndü. İşte çorbacı diye adı çıkmış olsa bile bu bile çok güzel bir şey. Yani sabah o çorbadan içen de pek çok insan var. Evinden kahvaltı yapamayıp çıkan ya da işte simit poğaça alacak her gün parası olmayan kişiler sıcak çorbaları gayet içiyor ve bundan memnunlar. Tabii ki de bundan ibaret olamaz. Sadece çorba dağıttı diye vesaire. Ama bunun yanında görüyoruz ki pek çok farklı hizmeti de olmuş özellikle kırsal alanlarda ve üretime yönelik çalışmalar, üretimi canlandırmaya, insanları üretime katmaya yönelik çalışmaları oldukça var. Zaten en çok da bunun üstünde duruyor. Bugün Turgut Altınok'u düşündüğümüzde kendisi de biliyorsunuz milliyetçi kökenden gelme bir isim. Ama Mansur Yavaş gibi kendisini koruyamadığını görüyoruz. Zaten AKP ile işbirliği halinde doğrudan AKP'ye dahil olmuş isimlerin kendi kimliklerini bir süre sonra çok rahat ezildiklerini gösteriyorlar bile, ezdirdiklerini gösteriyorlar. Bu sebeple de AKP'ye dahil olan birinin kendi kişiliğini, kendi ideolojik sayıklarını belli bir noktaya kadar koruyabilmesi mümkün değil. Yani AKP'ye geçen herhangi bir, illa milliyetçi olmasına da gerek yok. Herhangi bir partiden biri bile geçse zaten kendisini çok rahat bir şekilde o havuzun içine kaptırıp, o akışın içine kaptırıp gidecektir. Kendi kimliği, kişiliği vesaire kalmayacaktır. Çünkü üstten gelen ne varsa doğrudan alttakiler de onun altında ezilir durumda. Ama CHP'de tabii bu biraz daha, her ne kadar CHP'yi her gün eleştirsek ve politikalarına çok karşı çıkıyor olsak da CHP'de bu biraz daha relax bir alan içerisinde yönetilebiliyor. Hala daha içeride olup milliyetçi olduğunu dile getirebilen kişiler var. AKP'de mesela ters düşen onun politikasıyla bir açıklama yapamazsın eğer o cenahtan gelen biriysen. Atıyorum önceden HDP'liydin, AKP'desin şu anda. Aksi bir açıklama yapamazsın, aksi bir duruş sergileyemezsin. Hemen fişini keserler, gönderirler. Ama CHP'de bir tık daha bu noktada hala çok küçük böyle özgürlük <laughs> alanları kalmış olabilir belki. Mansur Yavaş da galiba bunu değerlendiriyor hala. Yani söylemek istediğim aslında şu. Geçtiğimiz yıllarda 22-23 yıl boyunca AKP iktidarı döneminde gerçekten çok büyük bir nefret biriktirdik. Nefretin de ötesinde Türkiye'nin çıkarlarına olmayacak ne kadar çok iş varsa hepsini çatır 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 eleştirmemize rağmen AKP bu politikalardan inatla vazgeçmedi. Sonrasında kandırıldık dedi vesaire dedi ama gün sonunda zararlı çıkan hepimiz olduk. Bugün ekonomi politikalarının sebebi, bugün efendime söyleyeyim işte çözüm sürecini yaşadığımız dönem, FETÖ ile baş edememeleri ve son dakika halkın sokağa dahil olmasıyla, halkın işin içine dahil olmasıyla FETÖ belasını def edebilmemiz. Bunun dışında rantlar, zengin edilen yandaşlar vesaire gibi pek çok problem, kara para meselelerinin oldukça artmış olması, efendime söyleyeyim, belediyecilik anlayışlarında oldukça ilk zamanlara göre Belki daha böyle hani başarılı görülüyorlardı ama son dönemlerde ciddi bir gerileme olması vesaire bize gösteriyor ki aslında ve tabii ki de en önemlisi özgürlük alanlarımızı bence oldukça kısıtlaması ve her geçen gün toplumu daha da kutuplaştırıcı siyasetin kucağına itmesi ve kendileri de artık yaptıkları hatanın bence farkında, Erdoğan'ın açıklamalarına dayanarak söylüyorum. Ya da Atatürkçü milliyetçi seçmene, biraz daha muhalif milliyetçi seçmene göz kırpmak için de tabii o daha işte böyle cumhuriyetçi bir tavır takınıyor olabilir ama günün sonunda geldiğimizde aslında görüyoruz ki bütün bunlar bizim başımıza gelmesinin sebebi gelmesi AKP döneminde gerçekleşti, AK Parti döneminde gerçekleşti. Bugün AKP'yi 22 yıldır cezalandıramamamıza rağmen Mansur Yavaş'ı sadece bir seçimde Cumhurbaşkanı adayı olmadı. Çok kritik bir zamanda. Evet, ben de hala çok başarılı bir proje olabileceğine inanıyorum hala da. İnanıyordum da yani o günde inanıyordum seçim döneminde. Olmadı diye cezalandırıp en azından elimizdeki olabildiğini düşündüğüm, yani rant alanı açmayacağını düşündüğüm, daha şeffaf belediyecilik yapacağını düşündüğüm, çılgın projelere adım atıp sonrasında Ankara'yı felakete sürüklemeyeceğini, Ankaralı'nın parasını cebine atmayacağını ya da yandaşlarına dağıtmayacağını düşündüğüm Mansur Yavaş'ı desteklemeyi düşünüyorum. Yani bu kadar basit. Dün de bunun için kısa böyle bir yazı paylaşmıştım Twitter'da. Orada da arkadaşların hala daha büyük bir nefret beslediğini görüyorum. Ama bakıyorsunuz ki Mansur Yavaş'ı bugün hedef alanlar işte DEM Partililer olduğu açık ve net görülüyor. AKP'liler de karşısında adamın, DEM Partililer de karşısında. Yani hatta CHP'lilerin de pek çoğu aslında hala daha yedirebilmiş değil Cumhuriyet Halk Partisi'nden Mansur Yavaş gibi bir ismin belediye başkanı olmasının, hem de Ankara gibi başkentimizden, büyük büyük şehirlerimizden bunu yedirebilmiş değiller. O zaman düşünüyorum yani evet bu kişi demek ki bir şeyler yapıyor ki birilerini rahatsız ediyor. Hem AKP'yi rahatsız ediyor, hem bu sol liberal CHP'lileri, böyle HDP deme şimdiki ismiyle yakın demlileri rahatsız ediyor. O zaman bu adam demek ki bir yerde bir başarısı var diye de düşünmeden edemiyor insan açıkçası. O yüzden yani Turgut Altınok seçeneğine karşı açıkçası ben Mansur Yavaş'ın bir dönem daha yapabileceğini düşünüyorum. Bir dönem sonra baktık daha bir üst seviyeye taşıyamıyor işlerini. O zaman tekrar düşünürüz. Tabii ki sadece her şey ideolojik sayıklarımızla karar vereceğimiz meseleler değil. Özellikle yerel yönetimler. Bir sonraki dönem tekrar değerlendirilir söylediğim gibi. Ama şu anda bakıyorum yani gerçekten hani adımlarını sağlam basıyor yere. Evet, kızdığımız pek çok noktası oldu <clears throat> genel seçimlerde ama genel seçimin faturasını bence ödemesi gereken kişi Mansur Yavaş da değil, İYİ Parti de değil. Hatta Ekrem İmamoğlu bile değil yani. Bence bunun faturasını ödemesi gereken kişi Kılıçdaroğlu. Eğer kendisini bu kadar gaza getirilmesine müsaade etmeseydi, eğer biraz gerçeklerin farkına varabilseydi zaten bugün çok daha farklı bir dünyada olurduk.
O yüzden eleştirilmesi gereken ve cezalandırılması gereken kişinin ben Mansur Yavaş olduğunu düşünmüyorum. Ona gelene kadar pek çok daha